Ford 1.6 EcoBoost motorumuz sizlerle arkadaşlar. Bu motorlar 4 silindir olup benzinlidir. Yakıt tasarrufu sağlar. Arabaların motorlarında 150 beygir ve 180 beygir olmak üzere iki seçenekleri vardır. Turbo şarjlıdır. Intercooler destekli. Bu motorlarda arkadaşlar 1.6 EcoBoost motorlarda 1.6'nın altını EcoBoost motor hiçbir şekilde önermiyorum. En sağlıklısı 1.6'sı ve 1.6'nın altındaki EcoBoost motorlar, 3 silindirli olanlar ve 1.0 olanlar hepsi sıkıntılıdır benim nezdimde. EcoBoost motor alacaksanız 1'e 6 olanı en ideal. Bu motorların şehir içi tüketimleri 100 kilometrede 7 ile 9 litredir şehir içi tüketimleri arkadaşlar. Şehir dışı tüketimleri 100 kilometrede 5 ile 6,5 litre arasındadır. Karma tüketimde 100 kilometrede 6 ile 7,5 litre arasındadır. Bu modellerde, daha doğrusu bu motorlar Focus'larda, Fiesta'da, Mondeo'da ve Kuga'da çıkar. 1.6 EcoBoost bir aracınız varsa bu motor sizin için. EcoBoost motor isteyen arkadaşlar da profilimde bulunan numaradan veya bu gönderinin altına bırakacağım numaradan bizlerle iletişime geçebilir. Bizlerden almış olduğunuz tüm ürünler garantilidir. Yerimiz Manisa Soma'da. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.